Merhaba sevgili izleyiciler. Gitmediğimiz, görmediğimiz yerler bizim değildir prensibiyle Karahisar TV'de başlatmış olduğumuz Beldelerimiz, Belediyelerimiz programında bugün Tokuşlar Belediyesi'ndeyiz. Tokuşlar Belediyesi'nde yapılan hizmetleri, çalışmaları Başkan Bey'in ağzından dinleyeceğiz. Belediye Başkanımız Sayın Cemal Düzgün bugün bizi ağırlıyor. Merhaba başkanım.
Merhaba.
Sayın Başkanım, öncelikle Tokuşlar Belediyesi ile ilgili bize kısa bir bilgi verir misiniz?
Tokuşlar Belediyesi 1999'da kurulmuş. Üçüncü dönemi. Ben ikinci başkanıyım. Kurulduğunda 2500 nüfusa sahip olan bir beldeydi. Şu anda göç vermekteyiz. 1400'lere kadar düştük. Geçim durumu diğer beldelerde olduğu gibi tarım, hayvancılık, gençler genellikle şantiyelerinde, yüksek gerilim hatlarında çalışmaktadır.
Kurulalı yani 20 yıllık bir belediye olmasına rağmen biraz önce siz dediniz ki nüfusu yani 2500'ü bugün 1500 seviyelerine düştü.
15.
Yani bu 10-15 yıllık süreçte bu kadar yüksek göç vermenizin sebebi nedir?
Nüfusun hızlı artması, arazinin parçalanması, arazi girdilerinin çoğalması, hayvanın, tarım ürünlerinin para etmemesi gençlerimizi dışarıya itmiştir. Evlenen genç sigortalı bir iş bulduğu takdirde işte bu annesinin babasının da desteğiyle Afyon'da, İstanbul'da, İzmir'de nerede iş bulursa oralara çalışmaya gitmektedir.
Peki başkanım, siz ikinci belediye başkanıyım dediniz Tokuşlar'ın. Bugün 3 yıllık yaklaşık olarak görev süreniz boyunca yaptığınız hizmetlerle ilgili olarak bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ben en son mesleğim SİNANPAŞA hattında minibüsüm vardı. Oradan vatandaşın sorunlarını biliyordum. Örneğin sabah bugün Mavi Hastane'de bir iş olan kişi 7'de orada olması lazımdı. <clears throat> Olamıyordu. İlk geçtim 2 tane minibüs aldım. Önceki dönemde sabah 9'da sadece Afyon'a bir tek otobüs kalkıyordu. Onun dışında hiçbir şey yoktu. Vatandaş yolda otostopla kendi imkanlarıyla geliyordu. Şu anda Sinanpaşa'ya günde 13-15 seferimiz var. Afyon'a sabah 6.30'dan akşam 6.30'a kadar seferlerimiz var. Bunun dışında dışarıda çalışan gençlerimize özel araba tahsis ettik.
Sayın Başkanım, biz Sinanpaşa'dan buraya gelirken TOKUŞLAR genelde Sinanpaşa'nın en uç beldelerinden birisi ama yol güzergahı o kadar yeşillendirilmiş ki her yer ağaçlık, böyle yemyeşil. Siz belediye olarak 3 yıllık süreçte ne kadar ağaçlandırmaya destek verdiniz?
Biz gelir gelmez mezarlığın üzerinde bir boş alanımız vardı. 10 bine yakın ağaç diktik. Bal ormanı yaptık kendi çapımızda. Tema Borusan Vakfı, belediye işbirliğiyle. Tabii ormanın da büyük katkıları var. Bakanımızın, Orman İşletme Müdürlüğü'nün. 10 binin üzerinde o zaman ağaç diktik. Hala devam ediyoruz. 20 dekara yakın ceviz alanımız var. Buralara damlama sular götürdük. Yani diktiğimiz ağacın da arkasında gidiyoruz. Hani diktiğimiz yerde kalmıyor. Bakanımızın talimatıyla şehit ormanı yaptık. Belediye Orman İşletme Müdürlüğü'yle. Yani elimizden geldiği kadar yeşillendirmeye çalışıyoruz. Devam edeceğiz de.
Bu 10 bin ağaç bal ormanı kurulmuştu Tokuşlar'a. O mu oluyor?
Evet, bal ormanı ve yol kenarları.
Anladım.
Bizim bal ormanımız kayıtlı değil. Kendi çapımızda, kendi fikirlerimizle daha önceden oluşturulmuş bir şey.
Kendiniz oluşturdunuz.
Gidersek görürsünüz.
Peki park bahçe çalışmalarınız ne durumda?
Park bahçe çalışmalarımız, belediyemiz Yeni yapılanıyor. Yani o tür sorunlarımız var. 2-3 tane parkımız var. Bir tane daha yaptık. 4 tane kendi çapımızda. Belediyenin imkanları doğrultusunda yeşillendirmeye çalışıyoruz. Zaten yeşil, koyulaştırmaya çalışıyoruz.
Peki beldenin imar problemi var mı?
Tabii vardı. Çözülmemiş yarım kalan imarımız vardı. Onu çözdük. Şu anda iç işlerinde askıda tasdik olmaya gitti. İnşallah kısa zamanda bekliyoruz.
Eğitim çalışmaları ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Eğitim çalışmaları ben seçildiğimde ilkokulun durumu iç açıcısıydı. Bizim 62'de yapılmış bir ilkokulumuz var.
Tam 50 yıllık yani.
5 dersliklik köy muhtarlarımızdan birisinin yaptığı bir okulumuz var. Tamamen köyün kendi şeyiyle, imkanlarıyla.
İmkanlarınızı.
Kapıları, pencereleri, yani pencereleri demirdi, çürümüş böyle viran bir şekildeydi. Tabanları tahta artık 62'den bu yana kokmuş. Hatta gazetelerde falan çıktık.
Evet.
Fareler bastı falan diye. Tahtalarını değiştirdik. Afyon'dan sponsor hocalarımızla mermer yaptık. Kapılarını, pencerelerini. Çevresini parke döşedik. İçine güzel bir çeşme yaptık.
Evet.
Başarılı öğrencilerimizi destekliyoruz. Örneğin geçen yıl 2 tane Anadolu Lisesi'ni kazanan kızımız vardı. Birer tane laptop hediye ettik. Bu sene de inşallah değişik şeyler düşünüyoruz.
Peki yeni eğitim sistemi hazır mı TOKUŞLAR? Yani 4+4+4'e.
Yeni eğitim sistemine bizden istenilen imarımız olmadığı halde bizden yer istendi. Şu anda yer gösteremedik. Fakat öyle bir şey olursa 4 köy, bir belde, Çeyhisar, Çobanözü, Kınık, Tazlar, ben belediyeyi boşaltmayı taahhüt ettim.
Belediye binasına hem eğitim hem kazandırabiliriz diyorsunuz.
Yani tabii muhtarlarla birlikte gidip Milli Eğitim Müdürümüze dilekçemizi verdik. Sonucunu bekliyoruz.
Evet. Peki içme suyu çalışmalarınız ne aşamada başkanım?
İçme suyu çalışmalarımız muhtarlık zamanında köy hizmetlerinin yaptığı bir kuyu vardı. Ondan sonra 2 kuyu da biz yaptırdık, analiz ettirip yedek halinde bekletiyoruz. Suyumuz iyi ama cazibeli değil, masraflı, yer altından alıyoruz. Da depo sıkıntımız var. İnşallah ikinci bir depoyu bu sene yapmayı düşünüyoruz.
O zaman herhangi bir sıkıntı kalmayacak diyorsunuz.
Yok, kalmıyor. Yani sadece deponun temizlenmesi aşamasını, yani temizleyebilmemiz için Bir depoya daha ihtiyaç duyuyoruz.
Peki bu bölgenin yolları çok aşırı dardı. Yol genişletme çalışmaları yapılmış galiba. Onlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Onlar bundan önce iki arkadaş Sinanpaşa Belediye Başkanı, yani çevre belediye başkanları belediye imkanlarıyla yolları genişlettiler. Biz de seçildikten sonra takip ederek özel idare tarafından asfalt attık Güneyköy'e kadar.
Evet.
Bayağı güzel oldu. Fakat bakımı pek düzgün yapılmıyor. Ben kendi imkanlarımla Sinanpaşa'ya, hatta Güneyköy'e kadar bakmaya çalışıyorum.
Evet. Peki kanalizasyon çalışmaları ne aşamada başkanım?
Kanalizasyon problemimiz hemen hemen bitti. Yani şu anda Tokuşlar'da benim kanalizasyonum yok, benim kanalizasyon giderim iyi değil diyebilecek kişi yok. Yani bakanımızın da sayesinde kanalizasyon sorununu bitirdik zannediyorum.
Evet. Peki biraz önce gelirken direklerde kamera sistemleri konulmuş. Onu siz yeni mi yapıldı?
İşte ben geçtikten sonra köyde gençler ufak tefek olaylar oluyordu. Kavgalar, küçük çaplı hırsızlıklar gibi. Yani bunu 24 saat bekleyebilecek bir kişi diye düşünüyorduk. Kamera aklımıza geldi. Kamera sistemini kurdurduk. 6 adet MOBESE, toplam 16 adet belde içerisinde kameralarımız var. O günden bugüne huzurluyuz. Herhangi bir şeyimiz yok yani.
Peki başkanım, özellikle TEMA ve Asım Kocabıyık Vakfı'nın buraya ayrı bir önem verdiğini görüyoruz. Asım Kocabıyık'ın da buraya yakın Tazar köyünden olmasıyla şey olarak sizin TEMA ile yaptığınız ortak çalışmalar ne durumda?
Öncelikle Asım Kocabıyık'a, dolayısıyla TEMA'ya teşekkür ediyorum bölgemizi düşündüğü için. Kocabıyık'ın 5 köy 3 belde projesi kapsamında çiftçilerimiz gayet güzel faydalanmakta. Bunlar hububat tohumu, biraz önce gördüğünüz ziraat mühendisleriyle sebze, bakliyat, yani vatandaş ne isterse hayvancılığa kadar yardımcı oluyorlar. Şu anda bizim en büyük çalışmamız belki Türkiye'de ilklerden biri olacak mera ıslahı yapıyoruz. Mübadele otlatma şeklinde 1000 dönüme yakın bir arazide çalışıyoruz. Daha önce kum ocağı olan yerleri düzeltip topluma mesire alanı, hayvanlara otlak, gölgelik alanı şeklinde temayla çalışıyoruz. Gayet iyi, faydalı.
Peki başkanım, 3 yılı geride bıraktınız. Önünüzde bir 2 yıllık daha süreç var yaklaşık olarak. Bu 2 yıllık süreçte yapmayı planladığınız çalışmalar nelerdir?
İşte en büyük problemimiz şu anda içme suyu deposu ihtiyacımız var. Bir de yapabilirsem beldemizde bir işhanı şeklinde, yani örneğin bir berber kiralık yer arasa, şimdi gidersek görürsünüz, kiralık bir yerimiz yok merkezde.
Evet.
Düğün salonu, iş yerleri gibi şeyler yapabilirsem, belediyemizde biraz dışarıda kalıyor, ihtiyarlar gelemiyor. Oraya da bir şube gibi bir şey açarsak öyle bir şey düşünüyorum.
Siz herhalde bunları düşünürken hani nüfusun bir yandan da göç vermemesi için bu çalışmaları yapmak istiyorsunuz.
En
Bayağı sıkıntılı gibisiniz bu konuda.
büyük sıkıntımız o, evleri tek tek ziyaret ediyoruz. Vatandaşımız biraz duyarsız. Buradan Tokuşlarlı vatandaşlara da seslenmek istiyorum. Beldemize sahip çıkalım. Yani diğer yerlerde emekli olmuşsak ya da ikinci adres şeklinde gelebiliyorsak biz bütün imkanlarımızla onların yanındayız.
Tokuşlarda belki de en dikkat çekici olay bu beldenin aşırı derecede temiz olması. Yerler her taraf tertemiz. Bunu Sayın Başkan'a soracağız. Başkanım, bunu nasıl başardınız?
Benim en büyük emellerimden biri çöp dağlarını yok etmekti. Bunu düşünürken ne yaparız? Çöp bidonları aklımıza geldi. Beldedeki o pislik yuvası konteyner, çöp konteynerlerini kaldırdık. Her haneye bu gördüğünüz çöplerden birer tane dağıttık. Şimdi her evin çöpünü evinden, kapısından alıyoruz.
Evet.
Bir de hayvancılıkla geçindiğimiz için kimse ben attım, ben döktüm, ben dökmedim diyemiyor. Dolayısıyla herkes kendi evinin önünü temizliyor. Konteynerleri de gördüğünüz gibi oraya getirdik. Belde içerisinde hiçbir tane konteyner yok. Bu şekilde hallediyoruz.
Bu sistem bu gayet iyi olmuş başkanım. Her taraf tertemiz.
Evet, vatandaş da duyarlı davrandı. Bu kadar beklemiyorduk. Buradan tüm Tokuşlarlara da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Tokuşlar beldesinin her tarafı yemyeşil olunca, her yerde de ağaçlar, binlerce çeşit çiçek olunca Muğlalı arıcılarımız da bu fırsatı değerlendirmişler. Merhaba amca.
Merhaba.
Muğla'dan geliyorsunuz.
Evet.
Her yıl geliyor musunuz buraya?
Ben yeni arıcıyım. Geçen sene gelmiş oldum. Yani kendim kamu kurumunda çalışıyordum.
Evet. Evet.
Emekli oldum. Emekli olunca işte kendimi bir değerlendirem diye. Boş yatacağımıza bir arıcılık yapalım diye.
Çok güzel.
Geçen sene başlamış oldum. Bu sene ikinci yılım.
Peki memnun musunuz buradan?
Tabii geçen sene memnunduk. Bu sene de havalar da tam randımanlı değil. Ama bundan sonra inşallah randımanlı olur.
Halkından memnunuz yani.
Yani halk, köy halkı zaten memnunuz da.
Evet.
Yani hava, iklim ve çiçekten geçen sene memnunduk. Bu sene daha anca başlayacak.
Evet.
Sevgili izleyiciler, şu an Tokuşlar'ın meydanındayız. Meydanda burada bankta oturduk. Güneşin tadını çıkarıyoruz amcalarımızla birlikte. Merhaba amca.
Merhaba, sağ olun.
İsminizi alabilir miyiz?
Şahin Kavas.
Evet. Peki siz neler söylemek istersiniz? Belediyenin çalışmaları nasıl ya da eksikleriniz neler ya da ne istersiniz onlarla ilgili olarak?
Çalışıyor valla, iyi şöyle her şeye bakıyor, yapıyor.
Evet.
Ha, çalışıyor.
Memnunsunuz yani çalışmalardan.
Memnun.
Bir amcamızla daha dinliyoruz. Sizin isminizi alabilir miyiz?
Kazım Demirbük.
Kazım. Evet. Peki siz ne söylemek istersiniz? Belediye çalışmalarından memnun musunuz?
Belediyemiz çok memnunuz. Çalışıyor iyi maşallah.
Evet.
Çalışıyor iyi. Çalışması bol. Ne derse yapacak yerleri yapıyor, bitiriyor hepsini.
Peki de yapılmasını istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok Allah aşkına bitirdi hepsini. Bitiriyor, <laughs> çalışıyor.
<laughs> Eksikler gideriliyor diyorsunuz.
Eksiler kalmıyor, hiç bitiriyorlar.
Şu an Dinler Kıraathanesi'ndeyiz. Burada hem dinleniyoruz hem çaylarımızı içiyoruz hem de amcalarımızla sohbete devam ediyoruz. Merhaba amca.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyiz?
Hüseyin Yıldız.
Peki siz neler söylemek istersiniz belediye çalışmaları ile ilgili olarak?
Ya belediyemizin çalışmaları iyi, güzel.
Evet.
Yaptığı işler göz önünde zaten, meydanda.
Evet.
Köyümüzün aşağı yukarı taş döşenmedik yeri kalmadı yani.
Evet. Peki yapılmasını istediğiniz başka şeyler var mı? Yeterli mi diyorsunuz yani?
Ya bizim bir çobanözü suyumuz gelecek, o da yapılacak yani.
Nasıl yani?
Çobanözünden su gelecek bize, sulama suyu.
Evet.
Onun da etüdünü falan yaptılar, yapılacak.
O sorun çözülürse bir problem kalmayacak diyorsunuz.
Yok.
Siz çiftçisiniz galiba.
Çesar göleti yapılacak.
Nereye?
Çesar göleti.
Evet.
Onun yapılmasını istiyoruz yani.
İnşallah en kısa zamanda yapılır. <laughs>